Xpulse Pro modeli. Bu aldığım ikinci sıfır motor. Bu motorda işte er, çok erken debriyaj yiyenler var. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi. Aldığım iki motorda da normalde şu debriyaj kolunda boşluk olması lazım. Bu sürekli şu an aktif. Yani sürekli debriyaja basıyormuş gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Burada normalde yarım santim civarında şu kolda boşluk olması gerekiyor. Bunu da ayarlamak çok basit. İki tane anahtar gerekli bize, on üç ve on dört olarak. Şimdi şu kısımdan önce on dört ile şunu gevşeteceğiz. Sonra diğer tarafı gevşeteceğiz. Yani boşluk vereceğiz buna. İşte belli bir noktaya kadar bunu gevşettikten sonra kola bakacağız. Boşluk ne kadar oluşmuş. Şu an burada boşluk var. Yalnız bu fazla boşluk. Bu kadar boşluğa gerek yok. Bu yüzden bunu az bir şey daha sıkacağım. Buradan bunu sıktığım zaman oradaki boşluk azalacak. Şu an tekrar baktığımda evet, çok az daha sıkacağım. Şu an buradaki boşluk iyi. Artık bunu bu şekil sabitleyeceğim. Bu şekil bunu tutup sıktığım zaman bu artık burada sabitlenecek. Ve debriyajda şurada yarım santim kadar bir boşluk oluşacak. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde debriyajlarınızı kontrol ederseniz çabucak debriyaj sıyırmamış olursunuz.